Merhaba değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimizden tanıt almayı başarmış. Sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımıza izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemesiniz değerli izleyicilerim. Kanalımdaki videolarımı izlediğiniz için bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. İyiçi varsınız değerli izleyiciler umarım her zaman bizimle kalırsınız. Hoşçakalın arkadaşlar bir sonraki videolarımızda yeniden görüşmek dileğiyle. Sizleri çok seviyorum değerli izleyicilerim Hiç varsınız.